Ve emekli maaş artışlarını içeren kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulunda kabul edilerek yasalaştı. Böylece memur ve emekli maaşlarına %30 zam yapılacak ve en düşük emekli maaşı 5500 TL olacak. Ancak bu rakam duyurulduğu ilk günden beri tepkiler gelmeye devam ediyor. Mutlaka onlardan sizler de varsınız aslında, birçok emekli izleyicimiz de var. Muhalefetin emekli maaşlarının iyileştirilmesiyle ilgili verdiği önerge AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.
TBMM Genel Kurulu'nda Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair yasa teklifi kabul edildi. Kabul edilen kanun teklifiyle emekli maaşlarının alt sınırı 3500 liradan 5500 liraya çıkarıldı. Bu çerçevede memur ve emekli maaşları %30 zamlanmış oldu. Emekli maaşları duyurulduğu ilk günden beri hem muhalefetin hem de emeklilerin büyük tepkisini toplamıştı. Rakamlar memnun etmediği gibi iktidar bu rakamı iyileştirme çağrılarına da kulak tıkamış durumda. Öyle ki emekli maaşlarının iyileştirilmesiyle ilgili muhalefetin önergesi ise AK Parti ve MHP engeline takıldı. CHP'nin en düşük emekli maaşının 8500 lira olması ile ilgili verdiği önergeye muhalefet partileri destek verdi. Ancak oylama sırasında AK Partili ve MHP'li vekiller retoyu verince önerge kabul edilmedi. Konuya ilişkin CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den dikkat çeken bir paylaşım geldi. Az önce en düşük emekli maaşının asgari ücrete çıkarılmasına ilişkin önergemize muhalefet partileri destek verdi. Ancak genel kurul salonuna koşarak giren AK Parti ve MHP milletvekillerinin oylarıyla önergemiz reddedildi. İktidarımızda en düşük emekli maaşı asgari ücret olacak. Emekli maaşları ile ilgili reddedilen bir diğer önerge de İYİ Parti'ninki olmuştu.